Sıcak, havası da sıcak. Adana'dayız şimdi. Adana Kozan İlçe Belediye Başkanı adayımız Sayın Harun Abdullah Baysal, Sarıçam İlçe Belediye Başkanı adayımız Sayın Mustafa Yeter, Yumurtalık İlçe Belediye Başkanı adayımız Sayın Enver Çelik ve İl Başkanımız Selahattin Baysal Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Adana ilimize, adaylarımıza ve başkanlarımıza teşekkür ederek sahneden alıyoruz. Şimdi Şimdi Afyonkarahisar'dayız. Afyonkarahisar Merkez İlçe Salar Belde Belediye Başkanı